Size bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar bir kulede hayalperest bir prenses yaşarmış. Ziliş göğsündeki doğum lekesinde yazan ZC harflerinin onu bu kuleden kurtaracak prensin adı olduğuna inanırmış. Hiç hayal ettiğim gibi değil. Sen de ben de biliyoruz ki beazatlı prens diye bir şey yok. Biliyorum çok yakınındasın. Buralarda bir yerlerdesin. Hissediyorum seni. Neredesin sen? Çık gel artık. Bu duruma bulgun, halime gülgün, kalbim batar. Geçemiyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> bana burada zarap çocuk derler. Bu ayakkabının sahibine bin lira vereceğiz. Senin daha aklın başındaysa bana söyle. Ura kalbimle mutlaka, bak senin olur be. Belki Ura kalbimle mutlaka, bak senin olur be. Belki Ura kalbimle mutlaka. Nereye gidiyoruz? Yeni bir hayata başlamaya. Masallardaki gibi. Gerçi bizimki biraz ters. Beni kandıramazsın. Neyin peşindesin biliyorum. bebektin. Annen hep senin dönmeni bekledi. Nerede çektin bu fotoğrafı? Uzak dur lan Zilişten. Anlamıyor musun? Kaybettim. Hayır ölmedi. Kendi hikayeni yazacak kadar cesur musun?